Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında sucuk yapacağım. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi fırın kabımı tereyağı ile yağladım. Üstüne sucukları diziyorum. 180 derece önceden ısıtılmış fırına süreceğim ve fırında pişireceğim önce sucukları. Sonra 2 tane yumurta ve kaşar ikisini karıştırıp üstüne dökeceğiz. Önce sucuklarımızı fırında pişirelim. Sucuklar fırında pişerken yumurtayı güzelce çırpalım. Üstüne de kaşarı ilave edip güzelce karıştıralım. Hazır olsun. Şimdi pişen sucukların üstüne güzelce karışımımızdan dökelim. Tekrar fırına sürelim. Fırında yumurta pişip kaşar eriyene kadar beklettim. Şimdi çıkarttım. Artık afiyetle yiyebiliriz. Afiyet olsun.